Karanlıktaki sizlerleyiz.
İzci kanalından sizlerleyiz.
Selam arkadaşlar, ben İlhan.
I'm parched.
Ve ben İsmail.
Uzun bir aradan sonra yine sizlerleyiz. Evet, şimdi bu videomuzun konusu size inşaatı ve tamiri göstermek. Önce uygun bir alana geçelim. Evet, tamam. Aa, buraya bir şey koymuşuz ve buna başlamamışız. Tamam, buradan gösterelim. Siz işte bir alan koyduk da inşa edin. Gelip bakacaksınız ki böyle yani köşelerine bu tahtalar saplanmış ama etkileşime geçemiyorsunuz. Tabi eğer bu videoyu arıyorsanız öyledir. Yoksa zaten biliyorsanız bu videoyu aramıyorsunuzdur. Evet, bu şeyden sonra
<laughs> Mantıken evet.
evet, bu koyduktan sonra buraya inşaat alanını Q'ya basılı tutup el zanaatına geçiyoruz. Ahşap çekiç üretiyoruz. Ürettikten sonra ahşap çekici elimize alacağız. Bakın, inşaat alanı gözüküyor. Gerekli kaynak 10 tane kütük. 10 tane kütük bulduğumuzda sol tıklarsak bu alt tarafını inşa edecek. Sonra üst tarafını inşası gelecek. Onlar için de malzeme yapacaksınız. Yani böyle malzemesini bulduğunuz tarafı inşa edebilirsiniz. Ama eğer göstermiyorsa sağ tuşu basılı tutarak, bu arada çekiç seçili basılı tutarak tamirete çevirebilirsiniz veya tamir ederken inşaata çevirebilirsiniz. Bakın, tamirdeyken inşa alanını göstermiyor ama hazır olmuş şeyleri, evlerin bir kısmını tamire gösteriyor. Misal bunların dayanıklılığı %92'ymiş. Evet. İnşaata geçelim. Tamam. Başka bir şey
Bir de kestiğiniz odunların kütüklerini ahşap kürek kullanarak çıkarabilirsiniz.
ek bir kütük alıyorsunuz. O yüzden kullanabilirsiniz. Sonra ahşap çapa ile çiftlik kısmında meyve bahçesi veya arazi kurduğunuzda onun yerini yapabiliyorsunuz inşaatta olduğu gibi yani.
I'm hungry.
Ama işte çiftliğin biz çiftçiliği kasmak için bunları kurduk. Yani gıda deposu kurmak için siz nasıl kasacaksınız? Orası size kalmış.
Bu arada biz co-op oynuyoruz. Co-op'taki bonuslar üst üste geliyormuş. Arkadaşınız yanınızda kasarsa size de yazılabilir.
I can't recall the taste of food.
Fazla uzakta olursanız yazılmıyor.
Evet. Bu kadar. Eklemek istediğim bir şey.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.